Nereye gidiyoruz şimdi? Zıp zıpa gidiyoruz. Hazır mısın? Hazır mısınız zıp zıpa? Bence pek hazır değilsiniz gibi ama. Hazır mısınız?
Evet.
Emin misiniz?
Aa, tek bir kişi binebiliyor.
Nasıl tek bir kişi?
Buna binemiyor.
Aa evet.
Biz şimdi oraya kadar uçmayacağız değil mi anne?
Ha?
Oraya kadar uçmayacağız.
Şey, en yukarıya kadar uçuyorsunuz. Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Arabayla kaçıyoruz.
Kaçıyor musunuz? <laughs> Hadi gelin binelim hadi.
Anne galiba tek şu yok, şu ikisi var.
Soracağız şimdi ablaya, tamam mı? Hadi gelin bakalım. Emir'i de al gel hadi, Emir'i de al. Emir hadi gel. Gel biniyoruz. Gelin bakalım. Aa bu da indi. Gelebilirler mi? Efe gel hadi geç. Sıra sende ilk. Bin bakalım.
Ben buna.
Efe buna biniyorsun abla dedi. Heh. Şu an buna sen bineceksin. Çıkar ayakkabıları. Heh.
Evet, temizlik yapacaklar.
Hazır mısın? Korkuyor musun? Efe sen zipline'a binmiş çocuksun ya. Bundan korkmazsın. Bence hatta çok seveceksin ama dur bakalım. Çok güzel görünüyor. Bekle, başlıyor. Başak şu kartı alsana. Heh. Zıplayacaksın, tamam mı? Ben... Hadi. Bekle. <laughs> Bekle.
Derya sen yanlış yöne çekiyorsun.
İnme, inme. Bak bu kadar. Efe ben seni tutuyorum Efe. Anneciğim ben seni tutuyorum. Korkma. Niye? Korktun mu? Dene birazcık. Şimdi bir dene ama. İstemiyor musun? Emin misin? Efe korkma. Anneciğim korkmana gerek yok ki. Rüya ile beraber bin, bir Rüya da binsin. Ha? Bir dene. İn peki, tamam sen bilirsin. İnsin ablası korktu. Gel tamam. Bekle abla açacak şimdi. <laughs> Anneciğim neden korktun? Giyin ayakkabılarını bakalım. Sen giyin, sıra Rüyada. Niye korktun bebeğim? Ha? Ama bak şimdi Rüya nasıl zıplayacak. Hazır mısın Rüyayı izlemeye?
Evet de çok yüksek.
Yani düşecek gibi bir his
Hayır annem, düşmeyeceğim. Bak şimdi Rüya'yı izleyelim, gel. Giyin gel. İyi misin?
Nasıl? Ya uçuyorsun anneciğim. Havalanıyorsun. Evet. Çok güzel oldu. Bu kadar yükseleceksin zaten. Sonra da ben seni aşağı çekileceğim. Tamam. Böyle.
Bak.
Bana böyle yapmadın ki.
Ha?
Böyle daha şey mi farklı?
Daha aşağıda mı olsun istiyorsun ki?
Ya biraz istekliyim ama korkuyorum.
Bir daha deneyecek mi?
Bilmiyorum.